Aa, Süpermen ve arkadaşı Şimşek McQueen kanalı video atmış. Hemen abone olayım. Ondan sonra bildirimlerini açayım. Ah, şu videoyu hemen beğenmem lazım. İlk ben beğenmem lazım. Şu videoyu da beğeneyim. Ondan sonra bu kadar. Yağmur, bugün çok güzel bir gün. İkimiz de yenileniyoruz değil mi?
Evet, evet Şimşek, Şimşek. Bugün çok heyecanlıyım. O kadar araba pazarını gezdikten sonra ben de böyle birazcık kılık değiştirmek istedim. Ben böyle birazcık güzelleşmek istedim. Ama benim çok azıcık param kalmış.
Zaten yeni görev için kendimizi e, değiştirmemiz gerek. Yeni görevde kendimiz Dubai'ye gidiyoruz.
Oo, çok havalı olacağız desene Şimşek.
Yani orada Dubai'de e, çok süper lüks araba olmamız lazım. Anladın?
Anladım Şimşek, anladım. Şimdi Şimşek, ben elimdeki parayla gidiyorum. Şimdi en uygun bir yer keşfediyorum. Sonra gidiyorum, kendimi değiştiriyorum.
Yağmur bak gel.
Bakalım.
Benim bak benim e, benim tamircim çok iyidir. Çok güzel kaplama yapar. Gel sen de burada yaptıralım.
Yok Şimşek, benim şimdi e, gittiğim bir yer var. Daha önce de yaptığını görmüştüm, beğenmiştim. Ben oraya gitmek istiyorum.
Tamam.
Seninle gelmek istemiyorum. Hem birbirimizi görmezsek kavuştuğumuzda birbirimizi görmek için heyecanlıyız.
Tamam. Tamam. Ben burada kendimi yenilettireceğim o zaman.
Anlaştık.
Evet. Benim tamirim çok iyi. Ben çok seviyorum bu abi. Bu abi hem sporcu, madalyaları var. Hem de araba işine meraklı. Ben bu, bu abi güzel yapıyor.
Anladım Şimşek.
Görevden döndüğümde beni kalıbıma sokuyor, ne güzel.
Şimşek, sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ben seni bir kere önceden görmüştüm. Kılık değiştirmiştin. Sana bir kez daha aşık olmuştum.
Bak değiştirdim ben kalıbımı, sen görmüyorsun ama
Umarım. Yok, görmüyorum Şimşek. Nasıl bir şey oldum birazcık anlatabilir misin bana?
anlatılamayacak kadar güzel.
Oo, oo, çok havalısın o zaman. E, iddialı olduğuna göre sen, sen kesin çok güzel olmuşsundur. Ama ben, ben senin kadar güzel olmazsam senin yanında sönük kalabilirim. Ama inanıyorum ben de güzel olacağım. E, yani insan sevdiğine güzel görünüyormuş değil mi Şimşek?
Evet.
Bakalım sen de beni beğenecek misin Şimşek?
Dur, bu abi benim bir klibimi çeksin. Bu abi çok güzel çekiyor.
Tamam. Şimşek, bir şey sorabilir miyim sana?
Efendim.
Yani böyle dış görünüşünün dışında mekanik değişim de yaptın mı?
Evet, yüzde yüz elli güçlendirme yaptı motoruma. E, Ondan sonra tekerleklerim değişti. Daha yol tutuşu güzel. Yarışacağım için e, radyatörümü falan değiştirdi. Bayağı bir şey yaptı.
Hmm.
Mesela bana otomatik pilot ekledi. Bu otomatik pilot ne yapıyor? Bana dijital bir pilot ekliyor. Evet, dijital bir pilot ekliyor ve bu dijital pilot e, benim sanki arabamın içinde beni süren varmış gibi gösteriyor. Yani anladın mı? Normal arabaymışım gibi.
Anladım. Anladım Şimşek, anladım. Anlaşılan sen iyi para harcamışsın. Ama hmm, ya ben senin karşına çıkmaya utanıyorum şu anda.
Ben normal bir araba değilim şu anda. Zaten hiçbir zaman olmadım. Bayağı bir değişik biriyim. Göreceksin beni Yağmur.
Şimşek, sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Belki seni tanıyamayabilirim o zaman.
Bilmem tanıyabilir misin?
Şimşek, en azından bana Yağmur dersen tanırım.
Tamam. <laughs> Gördüğünde vay be diyeceksin.
Vay Şimşek, Şimşek.
Şöyle.
Hmm, şu an seni çok kıskandım biliyor musun?
Niye?
Ya sana aşık olurlar diye kıskanıyorum işte seni. Bilmiyorum, kıskanıyorum işte, kıskanıyorum. Seni çok seviyorum ben.
Tamam tamam.
Şimşek, sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya. Efendim.
Şimşek.
Hı.
Şimşek.
Hı.
Hmm, ne renk oldun?
Aynı renk. Değişmem ben.
Hmm,
Kendi rengimi severim. Ben yaratılımdan beri hep aynı renk oldum.
anladım. Anladım Şimşek.
Yağmur sen de git de hadi buluşalım artık.
Tamam, gidiyorum.
Çünkü uçağımız kalkacak çünkü.
Anlaştık, gidiyorum. Ya, ya Şimşek bu kadar güzel olduğunu söylediğine göre ben de onun yanında sönük kalmamam gerekiyor. Usta, usta ben geldim, ben geldim. Ya beni şöyle o kadar güzel yapmalısın ki çok canlı, çok cafcaflı ve çok şık olmalıyım. Yani benim sevdiğimin yanında sönük kalmamalıyım. Muhteşem olmalıyım, muhteşem. Hadi sana güveniyorum işte. Yani Yani asil olmalıyım, lüks olmalıyım, iki bin on dokuz model olmalıyım. Yani beni gören aşık olmalı. Ben, bu ben miyim? Şimdi bu ben miyim? Ya, işte ben sana böyle anlatmamıştım ki. Bu ne? Ya, ben şimdi nasıl gideceğim Şimşek'in yanına? Şimşek beni görünce gülecek.
Şimşek beni beğenmeyecek.
Yağ, yağmur nerede acaba?
Bu gelen, bu gelen Şimşek mi?
Yağmur. Yağmur bu ne? Yağmur sen misin bu?
Ya dur. Ya dur Şimşek ya.
Yağmur sen misin?
Ya Şimşek dur ya dur. Ay Şimşek sana bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim.
Ay çok şık olmuşsun sen, çok, ay çok güzelsin. Allah'ım bu ne kadar güzellik.
Yağmur bu sen misin?
Ya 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 Şimşek bana yağmur deme, bu ben değilim tabii ki. Bu ben değilim. Bu benim eski halim daha güzeldi. Ya Şimşek.
Yağmur sen. altmış yaşındaki teyze benziyoruz.
<laughs> Şimşek gülme lütfen ya.
Tamam Yağmur. Tamam Yağmur bekle. Yağmur tamam.
Şimşek ben dedim ki benim payam az dedim. Ben dedim çok canlı yap, fosforlu yap dedim. Şunu kalmayayım dedim. Ama o bana ne yaptı?
Pembe eski Mercedes eski. Dur.
Şimşek benimle dalga geçti resmen.
Ben dur.
Görmeliydin ustayı.
Tamam dur dur. Konuşacağım bununla. Kimmiş o göreceğiz şimdi. Sen kimsin? Gel buraya.
Şimşek bakma bana ya lütfen.
Tamam. Yağmur dur. Yağmur. Sakin ol. Göreceksin. Sen misin usta? Usta sen misin?
Evet Şimşek o o o işte o işte.
Usta, usta ne yapalım sana usta? Usta biz sana ne dedik? iki bin on dokuz model cafcaflı pembe dedik. De bu, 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 <laughs> bu kadar pembe olsun demedik de.
Şimşek gülme lütfen ya Şimşek.
Yağmur sinirim bozuldu. Bak <laughs> usta. Bak usta şu an kendimi zor tutuyorum. Usta benimle dalga geçme usta. Ya, yağmur bunu hak etmiyor usta. Ya usta.
Hak etmiyorum tabii ki Şimşek.
Usta beni deli etme usta. Usta ezerim usta. E, beni deli etme.
Son payıma kadar aldı beni de sümüklü böceğe benzetti.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Şuna bak.
Kim, sen kimsin he? Sen kimsin? Araba gelmiş burada. Diyor ki sana beni güzel yap diyor. Beni muhteşem iki bin on dokuz model yap diyor. Sen yaptığın şeye bak. Usta var bir daha bir daha gözüme gözükme. Seni mahvederim ha.
Şimşek senin ustana götür beni lütfen.
Tamam tamam ya, ya tamam.
Lütfen Şimşek ne dersen yapayım ya.
Tamam Yağmur ben seni.
Şimşek sen önden git ben arkadan geleyim. Bana bakma dikiz aynasından sakın.
Tamam Yağmur. Tamam.
Şimşek çok yakışıklı olmuşsun sen ya. Ya var ya senin yanında o kadar kötü gözüküyorum ki şu anda utanıyorum ya. Seninle yan yana gitmeye utanıyorum ben.
Bak bak benim yap. Bak benim otopilotumu görüyorsun. Bir de adamın senin ustanın yaptığı otopilotu görüyor musun? Dümdüz gidiyor.
Ya beni bildiğin Murat yüz otuz bir yaptı ya.
Ya doksan modele götürdü beni ya. Ben dedim ki beni canlı yap, fosforlu yap, son model iki bin on dokuz yap dedim. Adam beni götürdü doksan.
bin dokuz yüz doksan dokuz.
bin dokuz yüz doksan modele götürdü beni ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok sinirlendim. Şu an çok üzgünüm Şimşek ya.
Frenlerin tutmuyor, şuna bak.
Hiç tutmuyor tabii ki. Neyim tutuyor ki? Hiçbir şeyim tutmuyor. Kaputum da tutmuyor. Tamponum da tutmuyor. Hiçbir şeyim tutmuyor. Çok üzgünüm şu anda.
Tamam Yağmur, geldik Yağmur.
Şimşek ya lütfen ya. Ben böyle görünmek istemiyorum.
Tamam Yağmur, ben seni getirdim, bak burası. Bak görüyor musun benim yerimi?
Şimşek senin kanatların bile var.
Evet var.
Şimşek sen ne yapmışsın kendini ya? Bu kadar değişim yapacak kadar niye özendin kendini bilmiyorum yani. Kime güzel gözükmeye çalışıyorsun bu kadar anlamıyorum seni de.
Yağmur, yarışlara katılacağım ben orada.
Bana ne katılacaksın?
Hızlı olmam lazım.
Hızlı olmakla görüntünün ne alakası var şimdi? Çok güzel gözüküyorsun.
Yağmur, tamam Yağmur, bekle Yağmur. Bak benim abim, benim ustam bu. Sen şimdi senin <laughs> usta sana da gülüyor. <laughs> Ya usta, usta tam gülme usta, usta.
<laughs> O...
Sen güzel adam yaparsın bunu usta.
Ne adamı ya? Ben adam mıyım ya? Sen de.
Tamam kraliçe yaparsın usta. Bunu güzel kraliçe yap ya. Şu cafcaflı pembeyi de çıkar şunu ya.
Ya ben cafcaf derken bunu demedim yani. Adam bildiğin beni vos vos yaptı ya. Şuraya bakar mısın ya?
Ya usta sana bırakıyorum. Usta beni yaptığın gibi öyle de yap. Ona da yap aynısını. Güzelce yap. Ama bana kırmızı yapma. Ona biraz daha pembemsi bir şeyler yap. Ya bu kadar pembe yap.
Şimşek. Şimşek sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak kaputun açılıyor gidelim.
Açılıyor tabii ki. Adam beni bir iyilik yaptı ki. Benim eski halim bundan bin kat güzeldi.
Sen galiba ondan önce fiyatı eksik veren adam sinir oldu sana. He? Usta kapılarını çıkardı. Şimdi senin boyanı atacak. Bak bu usta çok iyi. Yağmur bu usta çok iyi.
Tamam ben sessiz sessiz oturuyorum. Ustaya bıraktım kendimi artık. Gıkımı çıkarmıyorum. Fosforlu bile demiyorum artık. Ben hiçbir şey demiyorum.
Fosforit pembesi.
Ben hiçbir şey demiyorum.
Bak, usta güzel yapacak, merak etme sen.
He, he. Yavaş yavaş böyle iyi hissediyorum sanki kendimi.
Usta şimdi senin boyanı atacak.
Tamam.
Hmm. Ya, o boyalar dökülür şimdi.
Şimşek sen beni böyle görsen, sen bana aşk olur muydun ya beni böyle görsen?
Hı.
Bak boyan gitti şu anda. Fabrika üretimi gibisin Yağmur.
Hı hı.
doksanlarda üretilen Mercedes.
Şimşek çok dalga geçtin yalnız benimle.
Geçmiyorum, geçmiyorum.
Şimşek benimle çok dalga geçiyorsun.
Daha doksanlı yıllarda fabrikadan çıkmış Mercedes diyorum sana.
Anladım da şimdi bu kadar güzel görmek benim göz zevkimi arttırdı ama sana bu kadar kötü görmek de benim moralimi bozdu yani.
Tamam.
İkisi de
Tamam dur Yağmur dur. Bak şimdi adam şimdi kaynak yapacak sana usta. <coughs> Bak nasıl oldu. Bak.
güzel oluyorum.
iki bin on dokuz adam şu anda kaynak usta kaynakları yeni bitirdi. Şu anda az buçuk güzelleştin. O bayağı bir güzelleştin hatta. Her zaman güzel de şu kaynağı da bitirsin. Oh ne güzel oldun Yağmur. Bak şimdi şu halinde güzel.
Teşekkür ederim Şimşek sana.
Bak bir daha oraya gitme tamam mı?
Payam yoktu, ne yapayım Şimşek, payam yoktu, o kadar payam vardı. Gittim ben şöyle dedim, benim bu kadar payam var dedim.
Dedim sana gel.
Adam, adam beni gitti ne yaptı?
Oo Yağmur ne kadar güzel oldun. Şu halinle bile. Baksana gri halde bile güzelsin.
Evet Şimşek.
Dur şimdi biraz biraz gö.
Şimşek sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bayanlar kuaföre giderdi, saçları böyle kıpkırmızı çıkardı, hiç beğenmezler.
Hı hı.
Ben de öyle hissettim kendimi şu an. Yani gittim en kötü hale gibi büründüm geldim ya. Ben öyle mi dedim ya? Ben git beni çingene mi yap dedim ya.
Dur dur şimdi abi senin kapılarını taksın bir.
Yok ben bu abiye laf söylemiyorum zaten. Ben kendi ustama söylüyorum.
Usta ha kapılarını takıyor şu anda. Evet ne güzel oluyorsun şimdi.
Hı hı.
Gri renk. Şu anda gri renk. Boyan atılmamış, astarın atılmamış. Şu an sadece gri renklisin. Anladın?
Evet anladım Şimşek.
Evet. Şimdi usta seni götürecek, boyayacak. Küçük demirlerini yapacak. Yağmur bak ne güzel oldun. iki bin on dokuz model değil mi?
Hı hı.
O usta yaşlı. Yani eski model doksanlardan kalmış şeyleri yapıyor. Bu usta yeni. Genç hem güzel tasarımlar yapıyor.
Şimşek sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ha.
Ya bundan sonra beni buraya getirir misin?
Yağmur istediğin zaman gel. Sen para sıkıntısını hiçbir zaman sıkıntı etme para mevzu, mevzularını. Sen ustaya de ki, usta de ben Şimşek McQueen'in sevgilisiyim de, eşiyim de.
Öyle mi diyeyim Şimşek?
Öyle diyeceksin.
Tamam.
Tamam, o da der ki tamam nasıl istiyorsun da. Sen istediğin gibi anlat, o seni çok güzel yapar. Tamam mı?
Anlaştık.
Hop boyalarım da oluyor.
Evet, evet arkadaşlar size soruyorum.
Boyaların oldu.
Size soruyorum nasıl gözüküyorum oradan?
Oo.
Oradan nasıl gözüküyorum? Şimşek mi daha güzel gözüküyor, ben mi daha güzel gözüküyorum?
Tabii ki sen.
Tabii ki ben.
Bak bu pembe ama o kadar pembe değil yani.
Evet, az önceki neydi ya? Az önceki neydi yani?
Güneş. Yağmur bak şu anda çok güzelsin.
Bak, Şimşek, sen ne dedin?
Hı.
Az önce güneş dedin.
Hayır. Dedim ki güneş de diyorum. Parlıyor diyorum. O kadar parlıyor ki sen de.
He, anladım Şimşek.
Bak abi senin klibini yapıyor şu an.
Hı hı.
Oo.
Of, çok havalı oldum ya. Yani bu kadar da havalı olacağımı bilseydim, ooo, geceden gelirdim ben. Yalnız çok güzel gözükmüyor muyum?
Çok güzelsin Yağmur. B M W i sekiz.
Ama Şimşek sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı?
Sen daha güzelsin. Ben, ben seni gördüm ya. O karşıdan geldim, karşıma bir çıktın. Sana aşık oldum bir daha. Vallahi itiraf ediyorum. Sana çok aşığım ben. Seni çok seviyorum.
Dur bakayım ben de göreyim seni şimdi. Tam göremedim.
Şimdi bak beni tane kalp istedim.
Ya yağmur, yağmur. Ne kadar güzel olmuşsun.
Evet. Güzel oldum tabii ki senin yanına yakışmak için. En güzelini yaptı usta, teşekkür ettim ona. Çok sağ olsun. Sana da teşekkür ederim Şimşek.
Bak Yağmur bir daha başka bir yere gitmiyorsun. Hep buraya geliyorsun, tamam mı?
Tamam Şimşek, anlaştık.
Bak bu usta e, senin tam mekanik tamir de yapar yani, anladın mı? Yağ filtresi değişme olur, şey olur. Onları da burada yaptırıyorsun, tamam mı?
Anlaştık Şimşek, söz. Söz. Bana nereye gittin bu kadar güzelleştin derlerse eski ustama yönlendiriyorum ama.
Tamam.
<laughs> Anlaştık mı?
Anladık.
<laughs> Çünkü benden bir tane daha olsun istemiyorum.
Tamam.
Hadi senden de bir tane daha olsun istemiyorum. Usta çok mutlu değil miydi? Neden mutlu oldu? Tahmin et. İkimizi de en güzel şekle getirdiği için. Ee, kendi markası yayınlanacak çünkü.
Evet Yağmur, biz gidelim.
Evet.
Bak Yağmur, bak Yağmur, bak Yağmur ustanın ayarladığı otopilotu görüyor musun?
Şimşek.
Bak izle.
Evet. Görüyorum Şimşek, görüyorum. Çok güzel. Şimşek ya. Çok yakışıklısın sen ya. Sen var ya sen. Sen dünyanın